Evet değerli takipçilerim. Şimdi patateslerimizin daha önceki videolarını çekmiştik. Yavaş yavaş böyle yaprakları sararmaya başladı. Bu aynı zamanda patateslerin yavaş yavaş da olgunlaştıklarını gösterir. Tabi bu kök gördüğünüz küçük bir parça çıktı. Ama biz buradan daha derinlere inerek bakalım patates çıkacak mı? Evet, gördüğünüz gibi işte patatesler çıkmaya başlamış. Şimdi sizlere tavsiyem bu patateslerin topraktan lazım oldukça çıkartın kendinize. Çünkü toprakta kalması patatesin beslenmesine ve büyümesinin devam etmesine neden olur. Bakın şurada bir tane daha gözüküyor. Tazecik patatesler. Sizler de patatesleri lazım oldukça köklerini sökerek. Çünkü bir şey olmaz. Bunlar kurur geçer. Ama şu an evde bize patates lazım. Ve biz de ne yapıyoruz? Patateslerimizi gördüğünüz gibi söküyoruz ve ihtiyacımız kadar kullanıyoruz. Toprak çok güzel bir aynı zamanda gıda deposu ve gıdaları bozmuyor. Doğada kalın, doğal kalın.